Allah azze ve celle. Ya Allah, alemler rahmet sayasın geçiyor kalbimizden. Kalbimizden seyrediyoruz seni. İşte bir yaşındasın. Beni sağ yurdundasın. Sana sütan ne olmadı kadınlar? Bu yüzden dargın bulutlar, Bir damla yağmur indirmiyor, Kıtlık küm sürüyor beni sağ gözümde, Minicik bir bulut var gökyüzünde, Sana aşık, Ayrılmıyor başımdan. Ve insanlar yağmur doğasında, Hazreti Halime kucağına alıyor seni, Yüzünde bir gölgeymiş, seni güneşten korumak için. Oysa minicik bulut gökyüzünde, sana mestun, sana kilitli ve dua eden rahibin kucağındasın. Dünyalar güzeli gözlerine bakıyor rahip. Kıtlı döntüyor, yağmuru da, duayı da. Ama sen unutmuyorsun. Uğruna canlarımız feda gözlerinle gök yüzüne bakıyorsun. O minicik bulut ilişiyor bak isterine al. Büyüyor, büyüyor. Sonra nazlı nazlı yağmur damları iniyor buluttan. Fakat çoğusu bilmiyor yağmur diyet Çoğu Çoğusu bilmiyor senin. Altı yaşındasın. Medine'nin münevvere yolundasın. Yanında aziz annen, de ümmeymen. Yetimliği ne hissediyorsun baba kabristanında? Sonra yolda da öksüzlük karşılıyor seni. Mekke'ye annesiz giriyorsun. Abdülmutalip bir başka seviyor seni. Ebu Talip bir başka seviyor. Ya Resulallah, Mekke çocukları annelerine seslenirler miydi senin yanında? Onlar anne deyince sen yere mi bakardın? Mekke rüzgarları kaç gece gözyaşlarını taşıdı bayağı. Kaç gece anne diye hıçkırdın. Efendim, senin yerine de anne dedik annemize. Senin yerine de baba dedik. 25 yaşındasın ve bambaşkasın. Kimse sana denk değil. Şefkat yayıyor kokun, güven veriyor sesin. Sen Muhammed'in eminsin, 33 yaşındasın. Dalga dalga rahmet var, 35 yaşındasın. Hadi gel bekletme yar, iniltiler çalıyor kapısını göklerin. Hadi gel bekletme yar, sinir çatlayacak rasul bekleyen dilim. Hadi gel ey yar, nur dağına davet var. İşte kırk yaşındasın, hira nur dağındasın. Cibril iniyor göklerden ve nokta nokta her yerden salat selam yükseliyor. Sen kainatın yüreğinden hasretle kopan aks. Resulullah'sın. Niye incitlersin sultanım? Niye işkence yaptılar sana? Ebu Talip öldü değil mi bu pervasızca saldırılar? Tümahesiz kaldın diye mi? Kabe'deki ağlayışın geliyor gözümün önüne. Anca yokluğun ne çabuk hissettirdiğini dişin. Haremde namaz kılışın geliyor aklımıza. Başına pislikler saçılıyor. Başlar feda o mübarek başına. Nasipsizler sana bakıp nasıl da gülüyorlar. Biri koşuyor Mekke sokaklarından sana doğru. Biri koşuyor ama sanki yere inmiş aşağıda. Bu koşan kimdir diye bir soru dolaşıyor boşlukta. Bu koşan kim? Ve cevap veriyor biri. Muhammed'in kızı Fatma Zehra, Belinenin anası, Yüzünü gözün siliyor biricik kızın, Sana yeryüzünde en çok benzeyen, Gülmesi sen, ağlaması sen, Ağlama kızım dişin geliyor aklımıza, Niye çıkardılar ki seni, Hümayesiz kaldın değil mi, Onlar bilmiyorlar mı? seni himaye Seni yetim bulup barındıranı. Seni aleme rahmet kılanı. Onlar din diyorlardı sana. Sen susuyordun. Mecnun diyorlardı. Şair diyorlardı. Sen susuyordun. Seni bizim elimizden kim kurtaracak diyorlardı. Sen. Sen Allah diyordun. Allah Az ve Celle. haşret kaplıyordun. Sen Allah diyordun. Aşağıya zikriyordun. Bedir Allah diyordun. Üç bin melek iniyordu alacaklardan. Yüz yirmi beş bin sahabi. Anam babam sana feda olsun diyordu. Ya Resulallah. Medine'nin ömür e sokaklarında yürüyordun. Necdetlerinin küçük kızları seni görünce sevinçten ne yapacaklarını bilememişlerdi. Beni seviyor musunuz diye sormuştum onlara. Seni çok seviyoruz ya abi baba demişlerdi. Sen de Allah biliyor ki ben de sizi çok seviyorum demiştim. Bugün yaşayan gençler var. Necdetlerinin kızları değil belki. Ama seni onlar da çok seviyor. Göz yaşlarından belli ki seni canlarından çok seviyorlar. Senden başka kimseleri yok. Allah biliyor ki sen onları da çok seviyorsun. 63 yaşındasın. Refik Yala duasındasın. Senin için siyah yünden çizgili bir cübbe dokunmuştu. Kenarları beyazdı. Onu giyerek asabının yanına çıkmıştın ve belki denizine vurarak görüyor musunuz ne kadar güzel demişti. Meclisinde bulunan bir insan seslenmişti. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Onu bana ver. Niye istemişti ki senden? Sevdiğini bile bile. ...istendiğinde kalbi yani hayır demediğini bile bile. Peki dedin o zata. Ve sen yine yamalı Eski cübbeni giydim. Dostluğuna kavuşmana bir hafta kalmıştı. Aynı cübbeden yine gittiler. Ama giyinmek nasip olmadı. Haberle ölçülmüştüm Ebu Hureyre'nin diliyle. Benden sonra öyle kimseler gelecek ki Keşke Peygamber görseydikse Ne malımız ne de evladımız olsaydı diyecekler. Ve Hz. de paylaşmıştım özlüğünü. Beni görmedikleri halde, Bana iman eden kardeşlerimi görmeyi çok isterdim. Sultanım! Ey Medine minberinde, Ümmeti, ümmeti diye hüznü giyen sevgili! Ey Mekke mihrabında, Alemler hesabına, Allah diyen sevgili! Bize lütfu ilahi, Baş kapına, Diz çöktük, beat ettik. Rabbimden bize ne getirdiyse namenna. Duyduk, itaat ettik. Yers urala. Sen hala kırk yaşındasın. Ve hala ümmetinin başındasın.